Evet, herkese merhaba arkadaşlar. EnsGzr kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Steam PUBG olsun, FPS oyunları olsun, bu tarz oyunlar için çok net bir şekilde ayak sesi kasabileceğiniz ses ayarlarını vereceğim. Emin olun çok memnun kalacaksınız. Öncelikle sesi sağ tık yapıyoruz. Ses ayarlarını aç diyoruz. Bu ekran geliyor. Ses denetim masasına geliyoruz. Kulaklığınıza ya da hoparlörünüze, artık hangisi ise bu kullandığınız kulaklık, çift tıklıyorsunuz. Bu seçenek olması lazım. Buna basıyorsunuz. Buradan bu Loudness Equalizer'ı açıyorsunuz. Uygula diyor, sound diyorsunuz. Eğer sizde bu seçenek yoksa, şimdi ona gelelim. Ben size aşağıda linkini de ileteceğim. Oradan indirirsiniz bu Realtek'in başka bir sürümü. Bu sürümü zor buldum, aradım. Ama fakat buldum. Bunu indireceksiniz. Ondan sonra sağ tık, buradan klasöre ekle diyeceksiniz. Klasöre gelecek. Açacaksınız, çift tıklayacaksınız. Ondan sonra aşağı doğru ineceksiniz. Burada setup var. Sağ tık, yönetici olarak çalıştıracaksınız. Böyle bir şekilde Realtek'in uygulaması açılacak. Yüklemeye devam edeceksiniz ve yeniden başlatacak bilgisayarı. Ben de yüklü olduğu için başlatmayacağım. Yeniden başlattıktan sonra tekrar sağ tık, ses ayarlarını aç, ses denetim masası, kulaklığınıza çift tıklayacaksınız. Buraya tıklayacaksınız. Buradan bu seçeneği aktif edip uygula tamam diyeceksiniz. Bundan sonra gelelim şeye. Sesleri nasıl yükselteceğiz? Ve ses nasıl net gelecek, ayak sesi? Equalizer Apo. Equalizer Apo'yu kuracaksınız. Equalizer Apo'yu kurduklarınızdan sonra size böyle bir sayfa açılacak. Tabii yeniden başlayacak. Kuruma bittikten sonra bilgisayar yeniden başlayacak. Yeniden başladıktan sonra böyle bir sayfa çıkacak. Burası eksi 6'da geliyor. Burası eksi 6'da geliyor. Bu şekilde eksi 6'da geliyor. Ben 0'da tercih ediyorum. Hani buraya bu tekeri yükseltirseniz ses artar. Bu şekilde sola doğru kaydırırsanız ses daha çok azalır. Ben 0'da kullandığım için 0'da çok memnunum. Çok standart bir ayar daha var. Şu aşağıdaki barı en sağa çekiyorsunuz. Şu 16K yazan da yuvarlağa tıklayıp buradan da çift tıklayıp buraya 16 tıklayıp enter yapıyorsunuz. Ondan sonra oyuna girip rahat rahat çok güzel bir şekilde ses kasıyorsunuz arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer işe yaradıysa beğendiyseniz YouTube kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ederim. İyi günler dilerim.